Yağlardan kurtuluyorum. İstediğiniz yiyin için. Sonra iki gün yemek yemeyin. Sıfır reset. Her şey güzel. Devam. Tamam. Bunun tamamen sebebi kendi tercihim arkadaşım. Ben yüz on kiloydum. Artık six pack'liyim.
Şimdi önemli başka bir soru.
Evet. Tabii.
Mesela ben açken aşırı sinirleniyorum.
Evet. Çok güzel, çok güzel sorular soruyorsun. Bir makaleye denk geldim. Bu makalede ee, ee,
Bir sürü gereksiz şey. Bir sürü gereksiz şey. İyi ki mühendis. <laughs> Pardon, yüksek mühendis.
çok iyi. Ben de sen, senden de bir YouTuber olur. Ben bir başlayayım, sonra da sana bir kanal açarım.
<laughs>
Merhabalar arkadaşlar. Ee, YouTube kanalımın ilk vlogunun konusu Long Term Fasting olacak. Long Term Fasting nedir? Ee, Türkçesi uzun dönemli oruç, yani yirmi dört saat ve üzeri tutulan oruca verilen isim, İngilizcesi Long Term Fasting. kırk sekiz saat boyunca aç kalmayı herhangi biriniz hayal bile edemez. Yani bugüne kadar bunu yapmamıştır büyük ihtimal. Kimi arkadaşlarım var, yani oruç süresini de tutamıyorlar bunlar. Ee, e tabi bir de buna şunu ekleyeceksiniz, su da içmiyorsun kardeşim diyeceğiz. E, su da içmiyorsun, yani bugüne kadar bildiğimiz bütün bilgiler su içmezsen ölürsün. İnsanın en fazla susuz kalabileceği süre şu kadar süredir, bu kadar süredir. E, tabii bunlar karşımdayken kendimi inandırmam gerekti. E, makaleleri okudum, yazıları inceledim, deneyimleyen insanları inceledim, kitaplar okudum vesaire derken tamam dedim, hadi başlıyoruz. Pandemi günlerinde benim ilk başlangıcım kırk sekiz saatle oldu. Şimdi çoğu arkadaşım soruyor, yirmi dört saatte başlasak olur mu? Tabii ki yirmi dört saatte de başlasanız olur. yirmi dört saatte sonuçta orucun hani faydalı olduğu, long term sayıldığı, e, sınır değer. Ama asıl faydasını gördüğünüz zaman da, yani yirmi dört saatte asıl faydalarını hissetmeye başlayacağınız vakitte siz bırakmış oluyorsunuz. E, ben o yüzden kırk sekiz saat diye başladım. Zaten amacım, hedefim burada daha sonra ilerletip yetmiş iki saatlik oruçlar tutmaktı. üç günden daha fazlasını herhangi bir tıbbi otorite önermiyor. E, şu anda gece saat on iki Mart sıfır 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 dokuz. E, oruca başlayalı henüz dokuz dakika olmuş. Uyandığım zaman bir video çekerim. E, işte gün içinde ara ara e, orucumun nasıl gittiği, e, neler hissettiğim, ara ara da bu saatlik değişimlerden bahsettiğim bir video olmasını planlıyorum. Merhabalar arkadaşlar, orucumun onuncu saatindeyim. Güne kısa bir yürüyüşle başladım. iki iki buçuk kilometre kadar. Bu kısa yürüyüşleri size de öneririm. İlla benimki kadar olmak zorunda değil. on dakika, on beş dakika yapacağınız yürüyüşler sindirim sisteminizi canlı tutmanızı sağlayacaktır. Ee, hiçbir şey yemediğimiz, e, midemize giren bir şey olmadığı, e, su da içmediğimiz için sindirim sistemimizi biraz canlı tutmamız gerek. E, hava dokuz on derece, oruç tutmak için ideal olduğunu düşünüyorum. Çok sıcak olsa terledin ettin, işte soğuk olsa e, karnın acıktı vesaire derken bugün güzel bir gündeyiz, güneşli de bir gündeyiz.
Sizi güncel tutmayı düşünüyorum. Ee, <laughs> sizi güncel tutmak nedir ya? <laughs> Konuş biraz. Türkçe çalışıp da mı gelsem acaba? Kuru orucumun on altıncı saatindeyim. Artık sindirim sisteminde herhangi bir yemek kalmadı. Henüz su da içmedim. Susuzluk veya açlık çekmiyorum. on altıncı saat itibariyle artık vücudum insülinin tam tersi olan glukagon hormonunu salgılıyor ve depo ettiği yağları kullanmaya başladı. Çalışmaya, bilgisayar başında çalışmaya devam ediyorum. Dışarıda bir iki işim oldu. Onlara gittim geldim. Herhangi bir yorgunluk hissetmedim. Bakalım önümüzdeki saatler nasıl olacak. Bu arada bir kilomu kontrol etmeye gidelim isterseniz. yetmiş altı nokta altı kilo ile başlamıştım ben dün kontrol ettiğimde bu oruca. on altıncı saatte kaç kiloya gelmişiz bir bakalım. Şu an orucumun yirmi birinci saatindeyim ve beni Starbucks'ta dışarıya görüşmeye çağırdım dostum.
Evet. <laughs>
Yaşım benim yirmi yıllık dostum. Belki yirmiden bir tık daha az şey olabilir.
Yaşımız ortaya çıktı. <laughs> Evet.
Neyse, uzun süredir beni çok iyi tanır. Bugün arabaya bindiği sırada bana orucumla ilgili sorular sormaya başladı. Ben de kendisini kamera karşısında dışarıda oturduğumuzda sormasını istedim. O zaman sırayla artık bana sorabilirsin.
Evet. Soralım bakalım. Ee, bir kere bu şekilde bu kadar uzun bir oruca başlamaya nasıl karar verdin?
Nasıl? <laughs> Hayattaki seçimlerimi hep bu şekilde sorguluyorum. <laughs> Genelde de ağzıma çıkıyor.
<laughs> Beklemediğin yerden geldi.
Nasıl, nasıl karar verdim? Ee, zamanında işte bu iki bin on altı yılında falan çok kilo almıştım, o dönemleri belki hatırlarsın.
Hatırlıyorum.
Ee, o dönemlerde tip iki diyabet teşhisi kondu. Tip iki diyabetin e, yani erken yaşta ilaç bağımlısı olmak istemedim açıkçası. Ve alternatif çözümler aramaya başladım.
Aha.
O ara işte bu e, akupunkturlar bilmem neler, doğu tıbbı falan filan araştırırken bir makaleye denk geldim. Bu makalede e, Japon bir doktorun işte tıp Nobel ödülünü e, oruç yöntemiyle aldığı, oruçta işte vücudun kendine hard reset attığı, kendine immün sistem rahatsızlıklarına birebir geldiğiyle ilgili falan yazı vardı.
Bir sürü gereksiz şey.
Ben de bunu içeriğini biraz daha değiştim açıkçası, araştırdım.
Güzel.
Sonra inandım, bir deneyeyim dedim, yaptım.
Ee, bunu bana bayağı iyi hissettirdi açıkçası. İlk orucum biraz zordu. ilk yirmi dört saati biraz zor atlattım. Sonrasında daha rahat ilerledi.
İlk kaç saat tuttun? Kaç gün?
İlkinde kırk sekiz saat tuttum.
kırk sekiz saat.
Aynen. Şu anda da kırk sekiz saate çekiyorum.
Tamam.
Ama kırk sekizi belki uzatabilirim. O tamamen ikinci günkü ruh halime bağlı. Ee, bu daha sonra şu hale geldi benim için. Herkes bana sık sık soruyor. Ee, işte kilo veremiyorum. Sen nasıl dört mevsim on iki ay boyunca six pack'le dolaşıyorsun? <laughs> Tarzında sorular var. Her yediğim...
Aliş duy bunu.
<laughs> Evet. Aliş. <laughs> Aliş'in sporu nasıl gidiyor ya? O değil.
Biz haftada iki pilatesimize gidiyoruz ama göbeği ayrı.
Haftada iki pilates, emekli sporu, yaşlı sporu olarak daha çok iyi.
Ee, yapacak bir şey yok.
O zaten tam olarak da konu o aslında. Aliş'in de izlemesi gerek bunu. Ee, inatçı kilolar dediğimiz bu kurtulamadığımız yağ oranları. Bana anlatıyor işte şöyle şöyle diyetler uyguluyorum. İşte bilmem nereden P T alıyorum. Günün beş saati spor yapıyorum falan.
Biz hiç diyet uygulamıyoruz.
Evet.
Burada yiyoruz. Gece yiyoruz, sabah yiyoruz.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Böyle devam. <laughs>
Bizim arkadaşlarımız nasıl devam ediyor?
Aradığım öğrenci ya. Aradığım öğrenci tam olarak bu zaten.
En sağlıksız koşullarda.
Hiç diyet yapmamış biri daha geçti. Neyse body shame yapmayacağım. Body shame yapmamaya çok özen göstermeye çalışıyorum.
Terbiyesiz.
Ama bu oruç deneyimlerinden sonra kilonun tercihli olduğunu öğrendim.
Saygılı ol.
Kiloluysanız sebebi sizsiniz. Başka kimse değil. Ne metabolizma öyle, ne ananızdan öyle doğdunuz. Bunun tamamen sebebi kendi tercihin arkadaşım. Ben yüz on kiloydum, artık six pack'liyim. Hiçbir şey değişmedi.
Ne zaman yüz on kiloydun ya?
Ne ilaç kiloydum ne... Ya bu iki bin on beş iki bin on altıda iki fotoğrafım var, rezalet. Annem beni tuttu götürdü ya. Oğlum dedi sen böyle değilsin dedi. Ne oldu dedi. Kadın beni hastaneye götürdü ya.
İlk o zaman tanışmıyoruz.
Tamam tanışıyorduk biz. <laughs> Biz liseden beri arkadaşız. iki bin on beşte yirmi beş yaşındaydık.
Oha!
Değil mi? Değil mi?
Ben kendim hala çok gençim.
<laughs> Oruç videosu olacaktı, stand-up'a döndü bu da. <laughs> Belli kısımları keserim ben artık.
Bana kesmeden gönderemem bunları.
<laughs>
Tamam. Evet, ben iki bin beşle karıştırdım.
Yok, yok. Ayrıca biz iki bin beşte mi altıda mı ne tanıştık?
Hayır. iki bin yedide.
Zayıf iki bin... Ben finale ne zaman geçtim ya? Son senemde geçtim. Ama son senemden önceki sene zaten finaldeki arkadaşlarımla takılıyordum.
Tamam ama ben iki bin yedide başladım.
Dolayısıyla
iki bin altı yazı.
o senin kendi final problemin.
<laughs>
<laughs> <laughs> Benim değil. Sen istediğin sene başlayabilirsin.
Neyse, marka kullanmayalım.
<laughs> Aynen.
Buraları kesiyoruz.
Yaşımız belli oldu. Kes kes.
<laughs> Artık üniversitesi var.
<laughs> Senin bir de yirmi yıl süren üniversite maceran var değil mi?
<laughs>
on beş sene falan okudu.
Üç üniversite bitirdim.
Bu arada üç üniversite. Aynı üniversite değiller.
<laughs> Ama yüksek lisans değil.
Başarılı bir arkadaşım kesinlikle. <laughs> Her biri ayrı üniversiteler.
<laughs> Canım ne istiyorsan. <laughs> Oruca dönelim.
Oruca dönelim. Oruçtan çok saptık.
Çok iyi bir soru gelmişti aklıma.
Nerede? Ha, Ali, Alişe de tüyo olaraktan bunu söyleyeyim. Ee, kalıcı olaraktan yağ oranını azaltıyorsun aslında bu yöntemle. Ka- aynen inatçı yağlarından kurtulmuş oluyorsun.
İnatçı kilolar. Ha, yağlar.
Atıyorum senin bir türlü işte azaltamadığın yüzde yirmi bir yağ oranın var.
Tamam.
Kalıcı olarak ondan yüzde iki, üç, dört, beş kurtuluyorsun. Ben bunu zaten videoya başını ve sonunu koydum.
Tamam.
yetmiş altı kilo olarak başlamıştım. Senin yanına gelmeden önce yetmiş iki kiloydum. Tabii ki bunun hepsi yağ değil, bir kısmı e, su. Bunu da zaten videonun sonrasında ben teyit edeceğim. Yani e, beslenmeye başladıktan bir gün sonra tekrar çekeceğim. Bunun ne kadar, kaç kilosu yağmış, kaç kilosu suymuş bunu görmüş olacağım.
Peki, bu süreçteki su kaybını nasıl dengeliyorsun?
Aslında bu su kaybı çoğu kişinin bana sorduğu soru. Ee, işte susuzluğa nasıl dayanıyorsun? Bu arada arkadaşlar, ben oruçken görüşelim diye Starbucks'a çıkarttı beni.
İçemiyorum.
Hem kahvesini yudumluyor, hem sigarasını içiyor. Saygı muhteşem ya gerçekten.
Ramazan'dayız dedim. Ne orucu tutuyorsun?
<laughs>
Benimki daha uzun diyor bana, ben ne yapayım?
İftardan sonra buluşuruz falan dedi. Dedi ki daha dedim devam ediyor. Benim oruç biraz daha uzun. Neyse.
<laughs>
Bana niye sormuştun ya? Ben kendim kaynattım gittim bu sefer.
Su.
Su kısmı. Su en çok sorulan sorulardan biri aslında. Ben oruç tutacağım dediğim zaman.
Evet.
Şuradan örnek veriyorum ben çoğu kişiye. Develer hörgüçlerine ne taşıyorlar? Su olmadığını biliyorsun ama. <laughs> Su olmadığını hakim. <laughs> Evet, ben bu yeterli. Çok kişi de zaten bir soru işareti.
Biliyorum, biliyorum.
Neyse, buraları da büyük ihtimal keserim.
Ben de onu. Peki filler?
Şey geçelim. Ha. Filler bir şey taşıyor mu ya? Onlar depo yapıyorlar mı?
Filler çok uzun süre susuz dayanabiliyor ya, o yüzden.
Ha, o konuyu anlatacağım şimdi. Aslında e, develer veya filler biz metabolik olarak yağ depoladığımız zaman yağı enerjiye dönüştürdüğün sırada oluşan kimyasal tepkimeden bir molekül yağdan iki molekül su ortaya çıkıyor.
Aha. Tamam.
Ve bu metabolik su. Yani sen kimya falan hepsi var.
Matematiğe girdim.
Aman Allah'ım.
İyi ki mühendis. <laughs> Pardon, yüksek mühendis.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Ben demeden tamamladım, harikasın. Arkadaşlar beni bana övün. En çok hoşuma giden konu.
Ay Allah'ım.
Neyse.
Evet, filler, develer.
Filler. Serpağın filleri geldi aklıma ya. Reklamı, Serpak filler. Neyse.
Benim de bulmaktı.
Heh. Ee, aç kaldığım süre zarfında aynen tükürebilirsin.
Burayı kesersin.
En azından yemiyorsun öyle düşün. <laughs>
<laughs> Yeni iyileştim de.
Evet.
Ha.
Bu arada bağışıklık sistemimizi de çok güçlendiriyor. Yani filler, şeyler, e, filler, develer, bunlar yağ taşıyorlar, yağ bölüyorlar enerji üretmek için.
Develer. Hı hı.
E, ihtiyaçları olan su ortaya çıkıyor. Ben orucum sırasında da mesela ikinci günde de gayet güzel tuvalete çıkıyorum. Gayet berrak bir şekilde de işiyorum. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Tabii ilk orucumda böyle değil.
Sıçabiliyorsun.
Sıçabilirim yani. Çok, genelde hiç sıçmadım bugüne kadar. İstesem yaparım diye düşünüyorum.
Hani bir şey yemiyorsun ya.
Su da hiç başka istediğim var mı? <laughs> Getireyim. Sipariş ben alayım geleyim hatta. Aa, harikasın Yeşim. Bu arada bana batak oynamayı Yeşim öğretti lisedeyken.
En iyi batan ikili.
En iyi batak ikilisi bizdik. Biz hiç pozitife çıkmadan oyun bitiyordu genelde.
<laughs> Lise zamanları.
<laughs>
Evet.
Ee, dolayısıyla su içmeye ihtiyacımız yok aslında.
Aha.
Benim dry fasting yapmamın sebebi de bu. Ee, su içmeye devam ettiğim sürece vücudum yağ yakma metabolizmasına daha geç geçiyor. Yani bir hafta süren bir e, su orucu aslında iki gün süren bir e, kuru oruçla eşdeğerler. Şu an hani yirmi bir yirmi iki saattir falan güzel yerleştirdim. Konuya çok iyi hakim sen. Senden de bir YouTuber olur. Ben bir başlayayım, sonra da sana bir kanal açalım.
Bence de, bence biz sürekli böyle çekelim birlikte.
<laughs> Karşılıklı diyaloglar halinde haftanın konularını konuştuğumuz, evet.
Bir kere de batak oynarken çekelim.
<laughs> Nasıl oynanmaz arkadaşlar onu anlatacağımız <laughs> video olacak.
Nasıl oynanmalı? <laughs> Aynen. Dry fasting diyorduk. Konuya dönelim tekrar.
Çok sık sapıyoruz ya. Benim hayatım da böyle oluyor.
Evet.
Bir konuya eğilirken başka yöne doğru gidiyor. Neyse.
Ama üşüyor bu arada yani. Oruç olduğu için.
Evet. Oruç olduğum için üşüyorum.
Aynen.
Aslında üşümezdim. Neden üşümeye başladığıma dair bir fikrim yok. Şu an iyiyim. Sen üşüyorum dediğinde bir daha kontrol ettim, üşümüyorum. Evden çıkmadan önce bayağı üşüyordum.
Ha, iyi bari.
O ara şey galiba. Bu on yedi on sekiz saat, yirmi saatler konusunda vücudun keton metabolizmasına geçiyor. Yani normalde benim işte bugünüm nasıl geçti? Öğlene kadar e, var olan uyumadım.
Uyudum. <laughs>
<laughs> Ama o da güzel bir seçenek. <laughs>
Hani oruç tutanlar genelde uyuyarak geçirir ya.
Ya belli bir süreden sonra uyumakta zorlanıyorsun. Sindirim sistemin e, çalışmadığı için vücudun enerjisi kalıyor. Dolayısıyla uykun gelmiyor bir şekilde. Aynen. İkinci günden mesela bugün büyük ihtimal üç dört saat falan uyuyabilirim. Film, dizi, çalışma falan. Bu arada arkadaşlar oruç tuttuğun sürece, süre zarfında yirmi dört saatten sonra zihniniz çok berrak oluyor. Bir şeyler okuyup öğrenmek istediğiniz bir sürece giriyorsunuz. Ben bu zaman çoğu zaman yeni bir kitap okuyarak, yeni bir proje üzerinde çalışarak, işte bu gece beni bekleyen bayağı bir çizimler var. O çizimlerle uğraşarak yeni bir kitap başlayacağım. Onunla geçirmeyi planlıyorum. Dolayısıyla hani yok ben çalışamam, edemem, onu yapamam, bunu yapamam değil. Tam tersine daha verimli olduğumuz bir süreç oluyor. Ee,
Şimdi önemli başka bir soru.
Tabii.
Mesela ben açken aşırı sinirleniyorum.
Evet, bu çünkü vücudun sürekli olarak da insülin metabolizmasında ilerliyor. Yani senin hayatında alışkın olduğun konu şu. Sen yiyorsun, kan şekerin yükseliyor, insülin salgılanıyor, kahve içiyorsun, bol şekerli her zaman. Yanına bir de sigara yak. <laughs> Süper sağlıklı besleniyor Yeşim. Her zaman böyle sağlıklı besleniyor.
Evde pırasa yedim.
Annesi hiç böyle değil ya. Annesinin yürüyüşü, koşuşu, sağlıklı beslenmesi. Kadın ne kadar düzenli yaşıyorsa Yeşim tam tersinde. Gerçekten.
İşte bir şeyleri fazla yapınca aileler demek ki ters tepiyor yani.
Evet. Ters tepiyor belli bir yerden sonra. Ee, çok sinirleniyorum dedim.
Açlık.
Çoğu bana arkadaşlarımın birçoğunun da söylüyor. İşte ben aç kalınca çok sinirli oluyorum. Aç kalınca çok sinirli olmak çok normal bir durum. Ee, kan şekerin düşüyor. İlkel insan şunu diyor. Benim avlanmam lazım. Dolayısıyla gergin, işte bütün bu avlanma metabolizmasına dahil olan her şeyine fight or flight hepsi tamamen havada.
Neyse ki yemek sepeti var.
Ee, neyse ki yemek sepeti var yani.
<laughs>
Daha sesli bir yer seçemezdik bu arada.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ee, aç kaldığın süre zarfında kan şekerin düştüğünde e, glukagon metabolizmasına hızlı geçmiyorsun. Çünkü bu zamana kadar glukagon yani insülinin tam tersi.
Ne?
İnsülin senin e,
Meyve şekeriyle mi alakalı? Ne glukagon?
onlar farklı. Fruktoz. Konu, konu çok farklı. <laughs> Laktoz, fruktoz bir de basit sakkaroz mu ne her neyse.
Sakaroz.
Arkadaşım bir de müziği aç geç ne olur. Neyse. Şunu şöyle konuşayım da cızırtı yapmasın. İnsülin metabolizmasında olduğun için glukagona geçmeye alışkın değilsin. Kan şekerin düştükçe düşüyor ve gerginleşiyorsun.
Tamam.
İlk yaptığında bu zaten başına gelecek. Gerginleşeceksin. Benim tavsiyem yatağa yat, yorganı üzerine çek, kendini odaya kitle ve bekle. İlkinde bu kırılmayı yaşarsan ben artık bununla ilgili problem çekmiyorum. Diğeri kornayla geçmişti, bu müzikle geçti. Bir sonraki acaba neyle geçecek? O daha enteresan bir korna. <laughs> Yani glukagona geçtiğin anda vücudundaki açlığın vesaire hepsini geçiyor. Ee, ilkinde, ilkinde bunu yaşamanın sebebi e, senin şu anda hazır olan yağlarını yakmaya alışkın bir metabolizman yok.
Açlık hissin kayboluyor.
Hep depolamaya yönelik bir metabolizman var.
Tamam. Tamam.
Bu e, depolarını kullanmaya yönelik hale geçtiği zaman, yani ilk kırılmandan sonra geçecek. Bundan sonra aç kaldığın zamanlarda sinirlenmeyeceksin.
Peki seni e, en zorlayan nokta ne oluyor?
Beni en zorlayan nokta ne oluyor? Ee, kötü oruç başlangıçları.
Nasıl?
Yani mesela benim şu an yaptığım bu oruçta maalesef ben çok ben yok yok yok.
Seninle görüşmek falan diye.
Bunlar çok normal. Dışarıya çıkıyorum.
Starbucks'a gelmek.
Yarın arkadaşlarımla büyük ihtimal dışarıya çıkarım. Onlarla eğlenmeye çıkarım. Partilerine gidiyorum, geliyorum. Bunlar yemeklere gidiyorum. Hiçbir problem değil. Ama o konuda gerçekten büyük bir problem. Tofaş olduğunu her yerden belli ediyorsun.
Sinirli olmuyorum diyordu, bakar mısınız?
Asla sinirlenmiyorum. <laughs> Evet. Beni en çok zorlayan, ben normalde sağlıklı, haşlanmış sebzelerle bir geçiş yapıyorum.
Evet.
Normalde olması gereken de o orucunun ne kadar kolay geçmesini istiyorsan o kadar eee, temiz bir geçiş yapman lazım oruç sürecine.
Öncesinde de yani belli bir hazırlık yapıyorsun.
Ben evet evet aslında sebzelerimi haşladım. İçimden çok İskender yemek geldi. Ve dedim ki Murat dedim sen zaten on beş yirmi defa bu orucu tuttun. Her koşulda tuttun. Ben yani e, en zor koşullarda hastayken tuttum. Hastayken iyileşmek için tutabilirsiniz, iyileşiyorsunuz. Kesinlikle yani denendi bu. beş gün falan tuttum, hiçbir şeyim kalmadı. İkinci gün falan iyiydim yani. Ondan sonra e, hastayken falan geçiş yaptığım oldu.
Çok evet.
Alkolden sonra geçtiğim oldu falan filan derken bu sefer İskender'den sonra geçiyorum. Aspava'da bir gittim, güzel bir İskender sefası çektim.
S S K yemedin yani.
S S K değil İskender dedim.
<laughs> İskender yedin.
Bol tereyağlı falan da böyle.
<laughs> Yanında patatesi falan.
E ilk gün zor patatesi falan of.
<laughs>
Patatese de tereyağı döktürüyorum ben. Mis. Bu arada arkadaşlar ben normal hayatımda her şeyi yiyip içiyorum.
Bu hayatı yaşamayı seviyorsun.
İşte çok ciddi benim e, soğuk baklava alışkanlığım var. Yenemiyorum. İşte görenler diyorlar ki
Her şeyi yiyip içmiyor. Her şeye alerjisi var.
her şeye alerjim var ama yani yiyip içiyorum.
Affedersiniz. Zeytinyağına alerjisi olan bir insandan bahsediyoruz şu an mesela.
Zeytinyağı tüketmiyorum, evet. Mesela çoğu insan sanıyor ki ben sağlıklı beslenmek için hani alerjilerimden uzak duruyorum. Yok. Yani yiyebildiklerim onlar benim. İskender yiyebiliyorum mesela.
Mesela.
Yani ondan sonra İskender yedi, tatlısıydı vesaire her şeyi yiyorum.
E sen gluten yemiyorsun ama.
Gluten yemiyorum. Zaten İskender pilav üstüne yaptırıyorum ben.
Ha, bak. Püf noktası bu.
Pilav da kilo yapıyor. Bir şey değişmiyor.
Pilav üstü döner yiyor, İskender yediğini sanıyor.
İskender gibi yaptırıyorum. Bunun fotoğrafı var. Video eklemek zorunda kalacağım. Ondan sonra e, her seferinde fasting yaptığım için o yağlardan kurtuluyorum. İstediğinizi yiyin için. Sonra iki gün yemek yemeyin. Sıfır reset. Her şey güzel.
Pamuk.
Devam. Pamuk. Devam.
Tamam. Güzel. Ee, peki. Bu düzen, e, oruç düzenin bittiğinde nasıl bir başlangıç yapıyorsun?
Çok güzel, çok güzel sorular soruyorsun ya. Zeki insanın hali bir başka. Arkadaşımız zekasıyla her daim övünürüm. Bakmayın arada birbirimize takılırız.
Üç üniversite bitirdim falan.
Üç üniversite bitirdi. Sonuncuyu iki senede bitirdi.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Ama sorularına da belli ediyorsun. Çok doğru. Direkt et yersen zehirlenme yapar.
Ee, çok önemli bir nokta. Direkt et yiyip zehirlenip ölenler var. Gerçekten bu ciddi bir rahatsızlık. Hastaneye kaldırılabilirsin. Dolayısıyla mümkün olduğunca hafif başlangıç. Fresh sebzeler, fresh meyveler. Ee, ben iki adet de yumurta haşlıyorum.
Aha.
Birkaç tane nut, işte ceviz vesaire koyuyorum.
Tamam.
Badem koyuyorum. Ee, dediğim gibi haşlanmış sebzelerim oluyor. Brokoli falan haşlayacağım, patates haşlayacağım. Bu öğünde öyle bir başlangıç yapmayı planlıyorum.
Güzel.
Zaten ilk gün yediğiniz ilk öğün yeterli oluyor. O gün, o öğünde bütün günü geçirebiliyorsunuz.
Bir öğünle.
Yani doyuyorsunuz. Zaten hiç yemediğin iki gün var. Bir öğün çok bile artık yani.
Aa, miden küçülüyor.
Evet.
Peki ne kadar süre dikkat etmen gerekiyor?
İlk bir gün dikkat ettikten sonra gidip istediğini yiyebilirsin.
Peki ilk tuvalete ne zaman çıkıyorsun?
Hiç dikkat etmedim ya. Bu tuvalet kısımlarına ben hiç dikkat etmedim açıkçası.
Bence bunlar çok önemli yani. Bilmiyorum, o dikkat etmemiş ama.
Evet. Ben dikkat etmedim. Eve gidince deneyebilirim mesela. <laughs> Şimdi benim fark ettiğim şu. Bir şey girmediği için vücut elinde olanları verimli kullanmaya çalışıyor ve tuvalete gitmiyor. Yani tuvalete çıkmadım hiç şeyken. Arkadaşlar ikinci günün sabahı saat on şu anda. Hava da on derece. Orucumun otuz dördüncü saatindeyim. Şu ana kadar gayet güzel geçiyor. Ee, dün gece biraz ağız kuruluğu yaşadım. Ee, sabah kalktığımda ağzımı suyla çalkaladım. Asla yutmuyoruz o suyu. Sadece çalkalayıp atıyoruz. Ee, vücudumda şu anda herhangi bir enerji deposu kalmadı. Ee, yağ haricinde. Dolayısıyla vücudun keton metabolizmasında, yani yağ kullanıyor enerji kaynağı olarak. Zihnim oldukça berrak. Ee, güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Neşem yerinde. Harika başladım güne. Ee, bakalım ilerleyen saatlerimiz nasıl geçecek. Sabah kalktığımda kilom yetmiş bir nokta sekizdi. yetmiş altı nokta altı ile başladım. Ee, nereden baksanız dört nokta sekiz kiloluk bir kayıp var. Bunun ne kadarı su, ne kadarı yağ, bunu ilerleyen saatlerde göreceğiz. Bakalım bitiriş kilomuz ne olacak? Görüşmek üzere. Ee, son bir değinmek istediğim konu var. Orucumu neyle açtım? Orucumuzu e, yeşilliklerle, taze sebzelerle, e, haşlanmış sebzelerle. Ben haşlanmış patates, yanına da taze salatayla, işte marulum, salatalığım, domatesim, iki adet de haşlanmış yumurtamla açmayı planlıyorum. Burada önemli olan nokta şu. Etle açmayın arkadaşlar. Etle açmamanız çok önemli. Etle açıp da zehirlenebilirsiniz, hastanelik olabilirsiniz. Ee, çok şekerli gıdalarla açmayın. Yani mümkün olduğunca temiz beslenmeyle başlayın. İlk günün sonunda normal rutininize dönebilirsiniz. Ama ilk gün beslenmemize biraz dikkat edersek, ne yediğimize, ne içtiğimize, orucun da faydasını tam görmüş oluruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beni takip edip de kendisi oruç tutmak isteyenler olur. Ben hayatımda bunun çok faydalarını gördüm. Siz de faydasını görün. Diğer videolarda görüşmek üzere.